Rüyada siyah tavuk görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada siyah tavuk görmek. Rüya sahibinin hayatında çok önemli gelişmeler yaşanacağına işaret eder. Aynı zamanda bu rüya, yetimleri terbiye eden ve onlara sadaka toplamak için çaba gösteren menfaati olan bir kadına da yorumlanır. Rüyada siyah tavuk görmek başka yorumcuya göre ise genellikle yaşanacak parasal kayıplara, durgunluk dönemlerine ve ekonomik şartların bir anda tersine dönmesiyle bir darboğazdan geçileceğine işarettir. İşlerin bozulmasıyla beraber kişinin keyfinin kaçacağını, huzursuzluğunun aile ortamına da yansımasıyla bazı tartışmaların, para mevzularında ters düşülecek konuların gündeme geleceğine de tabir edilir. Siyah tavuk gören kişilerin kazançlarında kayıplar ve hırsızlıklar söz konusu olabileceği gibi, ortaklı çalışanlar için arkalarından bazı dolapların döndüğüne dair uyarı da verir. Rüya sahibinin çalışkanlığı, azmi ve hırsıyla elde ettiği paraya göz diken kişilerin olduğunu, nazara uğranıldığını da delalet ettiği gibi, aynı zamanda rızkın azalmasıyla geçim zorluğu yaşanacağının da ifadesidir. Evinde siyah tavuk gören kişi fakirleşir, bahçede görmek ise akrabalardan kişinin işlerine karışan, kötü niyetli ve dedikoducu birinin varlığına yorumlanır. Rüyada siyah tavuk kesmek. Rüya sahibinin her türlü zarar ve ziyanı önlemek adına bazı tedbirler alacağını ve gerekirse yakın çevresinde işlerine karışan, burnunu sokan ve kişiyi yanlış yönlendirmek yüzünden maddi kayıplar yaşanmasına sebebiyet veren biriyle tüm ilişkiyi kökten kesecek olmanın da tabiridir. Büyük bir mücadelenin, karşı koyuşun ifadesi olan rüya yakın gelecekte yaşananların kişiyi çok yıpratacağını ancak sonunda hayatındaki tüm yanlışlardan, eksikliklerden ve yalandan kurtulacağını işaret eder. Ayrıca rüyasında tavuk kestiğini gören kişinin yaşça küçük kimseyle izdivaç yapacağına işaret eder. Rüyada tavuk eti görmek kazanç, bereket, mal, bolluk ve zenginlik anlamına gelir. Rüyada siyah tavuk görmek evlenmemiş olan bir bayana işaret eder. Siyah bir tavuk görmek ise hayırsever bir kadına işaret eder. Rüyada siyah tavuk yemek. Meşakkat çekilerek, alın teri dökülerek kazanılan paranın kişi için mutluluk sebebi olacağını, işlerini yoluna koymasıyla beraber ailesini de mutlu edecek sürprizler hazırlayacağını, kendisinin de sevdiklerinden gelen iyi haberlerle mutluluk gözyaşı dökeceğini işaret eder. Hasta kimseler için sürecin bir müddet daha devam edeceğini, zor bir tedaviye başlanılacağını ancak sonucun yüz güldürücü olacağını da müjdeler. Rüyada kara tavuk görmek. Bu rüya erkek çocuk ile tabir edilir. Bazen rüyada kara tavuk görmek, zeki bir çocuğa ve güzel kıyafetli talebeye işarettir. Rüyada kara tavuğun uçtuğunu görmek, rüya sahibinin oğlu veya oğlu gibi sevdiği birisinin sefere çıkacağına işaret eder.